Evet arkadaşlar, demin video durdu. Şimdi bu ikinci bölüm. Spa Ne? Ne? Oha. Kolay seçmişler bu sefer. Niye olmuyor? Yani bunu artık bilemezlerse. Hadi, hadi. Hadi, hadi. Çok kolay ama bu. Bilin artık bunda yani. <laughs> Bitiremem ama müthiş çizimim, çizimime bakın lütfen. Böyle bir eser göremezsiniz. Masterpiece yani. Ee, uzun zamandır video koymadığımı biliyorum. Bunun... Ah, yazıyor. Sunrise mı? Değil. S- Ha, summer. Yes. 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 No diyor. Summer. İçime girmeyi ver. Oha, duvarın içine girdi adam. Oha. Adam. Bu ne ya? Beach. Ne bu ya? Ha. Castle. Ne? Camel değil mi? Muscular. <laughs> Lizard. <laughs> Muscular ne demek bilmiyorum. E, camel iş. Ya tek M ile yazılıyor. Lanet olsun. Yes, son saniye. Her zaman son saniye. Tekrardan çok özür dilerim arkadaşlar ama benim yapabileceğim hiçbir şey yok. <laughs> O üç yüz seksen. üç yüz seksen no scope. Lizard ne bu ya? Really? They respawn. Oha! Aklıma çok kötü bir şey geldi şu anda.
Ve yazmak istiyorum nedense. What? Is it fire mı? Fiye. <laughs> Ne? Ne? Frog mu? Bu mu frog? Allah'ım ya Rabbim. Anlayışa bak ya. Bu mu frog ya? Ben bir keresinde şuraya çıkanları görmüştüm. Nasıl çıktıklarını tam olarak anlayamadım. Hile falan bir şey yaptılar herhalde. Black. Black. La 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 la. Ne ki bu ya? Aklıma kötü şeyler geliyor. Hah, sildi. Little. Değil mi? <laughs> Ne ki bu? Little little me boo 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 boo. Özür dilerim ama bunu yazmamız <laughs> yazmam gerekiyordu. Wither mı? Wither'ın kafası böyle mi oluyor? Ay Allah'ım. Kim çizdiyse püh, onun suratına yani. Tüküreceğim. Sen mi çizdin? Şu an burnum o kadar dolu ki sümüğümün kokusunu alabiliyorum. Şu da bitsin. Heh. Slime. Yes! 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 Neyse arkadaşlar. Ee, bu videoluk da bu kadar. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ve bu da büyük ihtimalle yani aynı anda yayınlayacağım bu videoları. Ee, görüşürüz.